Hepinize yepyeni videodan tekrardan selamlar canlarım. Kanalıma, videoma tekrardan hoş geldiniz. Beni tanımayan, kanalımı yeni keşfeden ve yeni ziyaret eden arkadaşlarım varsa ismim Nevra canlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Yüzümdeki ve çene bölgesindeki bu kötü görüntü için hepinizden özür diliyorum. Şu aralar sivilcelerim azıtmış durumdalar. Malum dönemlerimiz var biliyorsunuz, biz bayanlara özgü her ay olduğumuz. Onlardan dolayı da böyle çok fazla çıktı. Ve bu sefer arkadaşlar üst üste çıktı. Biliyorsunuz son videomda söylemiştim doktora gideceğimi ve sivilcelerimle ilgili doktorla görüşeceğimi. Doktora gittim arkadaşlar. Doktor ne yazık ki bana yine hap önermedi. Bana dedi ki senin o kadar ağır haplar içecek durumun yok dedi. Yani ben Roaccutane istedim, işte Aknegen, Akne Trend istedim. Vermedi. O hapı verebilmem için dedi vücudunun diğer bölgelerinde, işte göğsünde, kolunda, saçında da iltihaplı sivilcelerin çıkması lazım dedi. Ama benim sadece çene bölgesinde çıktığı için arkadaşlar bana sadece antibiyotik bir krem verdi. O kremi dün sürmeye başladım. Şu an zaten 2 gündür içleri patladı. Bayağı bir boşaldılar. İnşallah Allah'ın izniyle de arkadaşlar o antibiyotik kremi kullanıp biraz da yememe dikkat edebilirsem, şayet başarabilirsem. Bu tembellikle çalışmaya başladıktan sonra biraz tembelleştim. İnşallah düzelteceğimi umuyorum. Kendime keçi sütlü sabun da aldım. Her gün onunla yıkıyorum. Ve bu kısma makyaj yapmıyorum arkadaşlar, mikrop kapmaması için. Aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Doktor bana dedi ki senin büyük ihtimal bu sıkıntın fonksiyonel tıpa yönlendireceğim seni dedi. Beslenmeyle ilgili dedi. Yani emin ol dedi, fonksiyonel tıp diye bir alan var dedi. O alana gittiğin zaman dedi senin beslenmen ve vücudunla ilgili bütün işleyişlerin düzeltilecek dedi ve bu sivilcelerden eser kalmayacak dedi. Tabii ki şöyle bir sıkıntı var. Biraz tuzlu olduğunu da söyledi. Yani devlet hastanesinde bu bölüm yokmuş. Özel hastanede varmış. Özel hastaneye yönlendirdi. 2 tane doktor ismi verdi ama şimdi ben sadece o doktora gitmek için de 300-500 TL vermenin ne kadar mantıklı olduğunu bilemiyorum. Çünkü biraz evime de uzak. Hem yol parası harcayacağım. Hem her ayda diyetisyene gider gibi o doktora gideceğim. Yani bilmiyorum ne kadar mantıklı. Şu an düşünme aşamasındayım. Zaten bu ay gidemem de bundan sonraki ay büyük ihtimalle. Bu bir vlog olacak. Evimi doya doya, kana kana temizlemek istiyorum. Sizlerle birlikte evimi temizleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü gerçekten çalışmaya başlayalı çok fazla vaktim de olmuyor. Genelde izin günlerinde temizliyorum ya da böyle erken çıktığım zamanlarda temizlemeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. Güzelce süpüreceğiz, toz alacağız, derleyeceğiz, toplayacağız evi. Balkonumu yıkayacağım, camı sileceğim. Bayağı bir işimiz var. Siz de benimle olacaksınız. Mutfağımı temizleyeceğim bir güzel. Banyomu temizleyeceğim. Siz de bu anlara şahit olacaksınız. Tabii şu an saat Kaçtır? 8.30'tur. Gün ağarmak üzere. Yani biraz karanlıkta temizlik yapmak zorunda kalacağım ama içimde çok rahatsız. Evimde şu an biraz pis durumda. O yüzden içim rahat değil. O sebepten ötürü arkadaşlar sizle birlikte evimi temizleyeceğiz. Sizin de bana şahit olmanız için vlog başlattım. Sizle konuşmayı, dertleşmeyi ve temizlik yapmayı çok özledim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İnşallah Allah kısmet ederse sizin sayenizde YouTube kanalım tutarsa arkadaşlar zaten YouTube üzerinden hani yürüteceğim işlerimi. Para kazanmam da açılırsa daha çok ağırlık vereceğim tabii ki. Bu benim mesleğim olacak. İnşallah Allah'ın izniyle olur. Allah'ımdan çok istiyorum. Kısmet olursa. Kendimdeki yani size kendimi hissettirebiliyorsam, kamera karşısına geçebiliyorsa tam olarak benim karakterim çok mutlu olurum. İnşallah beni sevmişsinizdir. Destek veren, destek vermeye devam eden ve kanalımda olan insanlara gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinizle konuşmayı, dertleşmeyi, yorumlarda buluşmayı gerçekten çok seviyorum. O yüzden yorumlarınızı hiç eksik etmeyin diyorum arkadaşlar. Şimdi videonun devamı için takipte kalın. Görüşürüz.
Şu ikisi olmadan asla temizlik yapamıyorum arkadaşlar. Çamaşır suyu kullanmadan sanki evim temizlenmemiş gibi hissediyorum. Şu Asperox'un sarı gücü de harika. Şimdi klozeti bu çamaşır suyuyla hemen temizleyeceğim. Banyoya da birkaç yerine çamaşır suyu dökeceğim. Biraz bekleteceğim. O esnada da arkadaşlar bekletirken balkonumun camını sileceğim ve yerlerini yıkayacağım. Çöplerimi toplayacağım. Yani sizin anlayacağınız çok işim var. Biraz şuraya su dökmek istiyorum. Bu arada şu birefleri de çok seviyorum. Gerçekten hem güzel koku hem de köpük veriyor. Yani daha temiz durmasını sağlıyor. Şimdi klozeti temizlemeden önce suyu şöyle ittiriyorum. Şu dibindeki sarı görüntü benim midemi bulandırıyor. O yüzden şöyle iyice ittiriyorum suyu. Suyu ittirdikten sonra bir güzel şu çamaşır suyunu döküyorum. Çamaşır suyunu döktükten sonra dibini çamaşır suyuyla ovuyorum. Şöyle biraz yanlara da gezdirelim. Şöyle üstlere de gezdirelim. Bolcana şu kenarlara. Gerçekten çamaşır suyu olmadan arkadaşlar ben temizlendi saymıyorum evimi. Şimdi bu biraz böyle bekleyecek. Şuradaki bütün sararıklıkları, pislikleri götürüyor bu. Ben böyle bu işlemi sürekli yapıyorum. Birinden öğrendim.
Böyle dibi daha güzel temizleniyor. Şimdi bu biraz böyle bekleyecek. Ondan sonra arkadaşlar ben güzelce burayı temizleyeceğim. Biraz lavaboya da çamaşır suyu döküyorum. Şöyle. Burası da biraz böyle beklesin çamaşır suyuyla. Şuralara özellikle çok özen göstermeye çalışıyorum. Biraz da Asperox sıkalım. Biraz böyle beklesin. Çamaşır suyu gerçekten canımız. Biraz şuraya çamaşır suyu gezdireyim. Biraz da burası beklesin. Biraz da şöyle genel bir yerlere gezdireyim. Tamamdır. Şimdi biraz banyom böyle bekleyecek arkadaşlar. Çamaşır sulu bir 15-20 dakika. Bir yandan da su doldurayım. Balkonumu yıkayacağım. 2 kova suyla. Ondan sonra camları da sileceğim. Daha sonrasında da mutfağa gireriz. Mutfağın dolaplarını silerim. Tezgahı, ocağı sileriz. Yerleri sileriz. Ondan sonra da geri kalan yerlerle devam ediyor olacağız. Balkonda görüşürüz. Önce size balkonumun şu harika manzarasını göstereyim. Gerçekten çok güzel ve huzur dolu. Evimi çok seviyorum.
Evet canlarım, gördüğünüz gibi yüzümü yıkadım. Akmış o iğrenç göz makyajı halimle karşınızdayım. Şimdi hemen BBT'nin makyaj temizleme suyuyla ve disk pamuğumla gözümdeki bu makyajı temizleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar doktorun bana yazdığı antibiyotik kremi size göstereceğim. Ve karşınızda da hemen süreceğim. Sivilcelerimin üstüne şöyle bir güzel göz makyajından kurtulalım. Çok da bastırarak sürmek istemiyorum çünkü göze zarar verebiliyor. Şöyle hafif üstünden geçiyorum. Daha sonra da şöyle akan kısımları temizleyelim. Çenem gerçekten bu sefer yine çok kötü oldu arkadaşlar. Yani bu görüntüden o kadar rahatsızım ki. Bir de ekstra maske takıyoruz. Of, iyice havasız kalıyor. Daha beter oluyor. Bugün ilk defa doktorun verdiği o merhemi sürdüm. Kabuk bağladı. Bakalım kabuk bağlaya bağlaya küçülecek. Küçüldükten sonra da bana çok güzel izler kalacak çenemde. Zaten çenemde sivilce izi kala kala boş yer kalmadı. Görüntüden nefret ediyorum. Şimdi keçi sütlü sabunla yüzümü yıkadım.
Hemen şu merhemden size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle Trekort isimli bir merhem yazdı. Antibiyotik, aynı zamanda ağrılarını da keser dedi. Şöyle. Beyaz bir krem. Üstüne tabak halinde sabah akşam sürün diyor. Şöyle şu boyutta. Sabah akşam süreceğim. 3 haftadan fazla kullanmayın diyor. Şöyle. Şöyle üstüne ince tabaka halinde sürüyorum. Şu kısmı da sürüyorum. Bunların da kökten faydası olmuyor ki işte. Sanırım hiçbir doktor hap yazmayacak. Ben de böyle abuk subuk işe yaramayan yöntemlerle iyileştirmeye çalışacağım. Ben bir an önce çözüm olsun istiyorum. Artık bıktım gerçekten bu sivilcelerden. Yani bilmiyorum, belki önümüzdeki ay paraya kıyıp özele giderim. Böyle sürdüm gördüğünüz gibi. Beyaz bir tabaka oluyor. Az sonra da emiyor zaten. Geçireceğimi de sanmıyorum zaten. 3 hafta kullanın diyor. 3 haftadan sonra bırakın diyor. 3 hafta kullanmaya devam edeceğim. Ondan sonra bırakacağım zaten arkadaşlar. Bilmiyorum. Önümüzdeki ay belki özel doktora giderim. O doktorun önerdiği alana gitmem de direkt özel doktora giderim. Yani dermatoloğa giderim. Direkt cildiyeye giderim. Bakalım ona da önümüzdeki ay karar vereceğim inşallah. Şimdi oturdum, işlerim bitti. Sizlerle birlikte işlerimi yaptım. Kendime çay demledim. Henüz demlenmemiş abdest suyu çay. Çayı çok özlediğim için dayanamadım. Hemen bir bardak koydum. Birazdan daha iyi demlenmiş olur. Bu arada arkadaşlar yerleri silip toz da alacağımızı söylemiştim ama toz 2 gün önce aldığım için şu an tozlanmamıştı. O yüzden toz almadım. Yerleri de silmedim arkadaşlar. Onun sebebi de iyice süpürdüm. Yine 2 gün önce yerleri silmiştim. Muhtemelen yarın belki yerleri silebilirim. O konuda da bilginiz olsun. Umarım severek izlediğiniz ve dinlediğiniz bir video olmuştur. Ben sizi çok özledim. Sizle konuşmak ve temizlik vlogu çekmek çok keyifliydi. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Sizi şimdilik kocaman öpüyorum. Ben şimdi çay keyfime devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.